Merhaba arkadaşlar. Sımsıcak Tarifler kanalıma, mutfağıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle beraber hafta sonları sıkça yaptığım karnıyarık böreğini yapacağız. İsterseniz malzemelerini ben size sayayım. Yarım çay bardağı soda, yarım çay bardağı sıvı yağ, bir yumurta, sarısı üstüne akı sosuna, 2 çorba kaşığı yoğurt, 1,5 su bardağı 250 mililitrelik kaşar peyniri, lor ve beyaz peynir karışık bende. Siz istediğiniz peyniri kullanabilirsiniz. Ayrıyeten 1 çay kaşığı karbonat veya kabartma tozu. Üstüne koymak için böreğin 2 tane yeşil sivri biber, bir tane domates. Hazırsanız başlayalım. Önce biberlerimizi bir hazırlayalım. Şöyle tohumlarını temizleyelim. Şöyle benimkiler büyük olduğu için 3'e böldüm. Sizin biberiniz küçük olursa 2'ye de bölebilirsiniz. Şöyle biberlerimizi hazırladık. Şimdi domateslerimizi şöyle ince ince, bakın aynen böyle ince ince kesiyoruz. Ama içini çıkartıyoruz. Şöyle içini çıkartıyoruz. Şimdi sosumuzu hazırlayalım arkadaşlar. Bir çay kaşığı kabartma tozu. 125 mililitre <coughs> bardağın yarısı sıvı yağ. Yarısı soda.
Yumurtanın akı, 2 yemek kaşığı yoğurdum. Şimdi sosumuzu çırpalım. Bu yufkalarımızın içine süreceğimiz sos. Evet arkadaşlar, 2 tane yufkamız var. Şimdi bunu birini ayıralım. Şöyle. Yarısına kadar sosluyoruz. Evet arkadaşlar. Şimdi diğer yarısını üstüne kapatıyoruz. Ortadan bölüyoruz. Diğerini de. Bunlar hafta sonu sabah kahvaltısına o kadar güzel bir çeşit oluyor ki. Ay, yanık. Yanık. Bolca koyuyorum. Arkadaşlar, böyle şeyler yaptığınız zaman börekti, poğaçaydı, peynirli yaptığınızda artan peyniriniz olduğu zaman hemen bir buzdolabı poşetine koyun küçük. Buzdolabının buzluğunuza atın. Hiçbir şey olmaz. Tekrar rahatça kullanabilirsiniz.
En çabuk yapılan börek. Çat kapı misafir geldi. Evde yufka var veya yakında bir market, bir bakkal var. Hemen 2 tane, 3 tane satılıyor zaten çoğu kez yufkaların çoğu. Hemen hemen alabilirsiniz. Pişmesi de çok kolay. 15 dakikada bilemedin 20 dakikada pişiyor. Çayın yanına da çok güzel oluyor. Evet arkadaşlar. İkinci yufkamıza da başlıyoruz. Şöyle bunu kaşıkla koyunca biraz fazla akıyor. Evet arkadaşlar, böreklerimizi dizdik. Sosumuz arttı. Bunun içine bir yumurta sarımız vardı. Onu koyuyoruz. Böreklerimizin üstüne sürüyoruz. Yani iki yufka olduğuna bakmayın. Bayağı da doyurucu oluyor. Peyniri fazla içinde. Dikkat ederseniz bol bol döküyorum. Yani kızardığı zaman dibinde de zaten <laughs> başlıyor yeni bir şey çıkmış gibi hamur. Bol bol döküyorum. Kızım bunu çok seviyor. Herhalde renginden ötürü müdür artık, nedendir? Şimdi bıçakla şöyle kesiyoruz ortasını arkadaşlar. Şöyle.
Karnıyarık oluyor yani. Evet arkadaşlar. Şimdi şöyle yapalım. İçine de hafif sosu. Az bir şey şöyle nemli kalsın. Şimdi arkadaşlar buna biberi sever kızım. Şöyle koyuyoruz. İstediğiniz kadar doldurun, koyun. Size kalmış bir şey. Ben gelişi güzel koyuyorum. Evet arkadaşlar, karnıyarık böreklerimizin içini doldurduk. İç kısmında peynirlerimiz var. Üstünde domates dilimi, biber. Bu şekilde. Siz arzu ederseniz başka şey de koyabilirsiniz. Mesela sucuk koyabilirsiniz, sosis koyabilirsiniz. Şimdi tepsimizi 180 derece alt üst ayarda fırına götürüyoruz. Tahminen 15-20 dakikada pişer. Arkadaşlar böreklerimiz pişti. Çok güzel. Alalım. Arkadaşlar karnıyarık böreğimiz pişti. Tabağımıza aldık. Çok hafif. Hemen çayın yanında, misafiriniz geldiğinde kendinizde ve çok güzel oldu. Bakın arkadaşlar, içi yumuşacık ama dışı kıtır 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 kıtır. Görüyor musunuz? Ne kadar güzel. Eğer videomu sonuna kadar izlediyseniz like tuşuna basmayı unutmayın. Kanalıma hala abone değilseniz abone olmayı da unutmayın. Şimdilik hoşça kalın. Tekrar görüşmek üzere.